Merhaba arkadaşlar, bugün Backrooms'a düştüm. Arkadaşlar bugün Backrooms'a düştüm. Çok kötü bir şey oldu ya. Arkadaşlar çok kötü ya. Ya buradan kurtulmam lazım ama belki siz abo kanala abone olup bir de like atarsanız videoma belki kaçabilirim. Arkadaşlar kaçmama destek olabilirsiniz. Arkadaşlar yani değişik. Lan buran ne oluyor lan? Bura kırılıyor. Lan bu ne? Lan bu ne oğlum? Kaç lan, canavar çıktı oğlum. Bilirdim böyle olacağını. Lan. Dur dur, hemen şurayı kırmam lazım. Lan. Lan vuracak arkamdan. Aa! Oğlum korktum lan. Lan kaç lan kaç. Lan lan da. Dur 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 lan dur. Bu ne? Oo. Lan dur lan. Lan öleceğim. Arkadaşlar kaç, arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar kaçın, abone olun, bundan kurtulayım. Abi kapı var. Kapı var, kapı. Ah! Geliyor. Arkadaşlar bu geliyor ya. Lan beni öldürecek bu. Lan kaçtım galiba. Lan ne oluyor? Düşüyorum lan. Lan geldi kaç. Geldi kaç. Lan gelme oğlum. Ee, burası mı? Neresi? Burası. Ee, neresi neresi? Burası. Aha. Buradan çıkmam lazım. Lan. Aha sandık. Aa vurma. Lan geliyor. Aha da geliyor. Aha. Lan. Çalışmadı. Hah. Kaçmam lazım. Bu ne? Hızlı koş koş. Ah bunlara çarptım. Ah. Ah galiba ikinci bölüme geldim. Hayır gelme dur, ne olursun gelme. Dur gelme dur. Bunda ne var? Kartozu kovası mı? Bunu ne yapacağım ben? Al sana. Ah eridi lan bu. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Arkadaşlar abone olun, şundan kurtulayım ya.
Telefonumu da ver. Namaz.
Oğlum bunlar ne lan? Kaçmam lazım galiba, level ikideyiz. Lan buradan cam açık. Aa, buranın anahtarını bulmam lazım ya. Gelme dur.
Al. Lan dur. T N T. Dur T N T almam lazım. Bunu nasıl patlatabilirim? Ah, patlayacak o T N T. Patlasana hadi. Çakmak lazım ya. Çakmağım da yok ki. Oğlum yetti lan. Kır şurayı. Ih. Ah. Aa, bu ne? Burada da bir sandık var. Anahtarı buldum. Ah. Lan bizden nereye gitti anahtar? Anahtarı aldı. Anahtarı koymuşum ya. Aha burada da sandık var. Orayı şey T N T. Orada kartozu kafası vardı. Gel buraya, seni donduracağım. Al sana. Aha. Dur bunu kırmam lazım. Lan dur vurma. Lan biraz hızlı. Aha. Aha kurtuldum arkadaşlar. Oğlum arkadaşlar kurtulduk lan. Yaşasın yaşasın. Evet arkadaşlar, sizin sayenizde buradan kurtuldum. Ee, videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizin sayenizde buradan kurtuldum.